MySpace, bir zamanlar herkesin kullandığı internetin en büyük sosyal medya platformuydu. Facebook henüz ortada yokken MySpace vardı. Milyonlarca kullanıcı burada müzik dinliyor, profillerini özelleştiriyor ve arkadaşlarıyla etkileşime giriyordu. Ancak bir gün her şey değişti. MySpace hızla düşüşe geçti ve neredeyse tamamen unutuldu. Peki nasıl oldu da internetin zirvesindeki bir şirket birkaç yıl içinde yok olma noktasına geldi? 2003 yılında Tom Anderson ve Chris DeWolfe tarafından kurulan MySpace, sosyal medyanın ilk büyük devrimlerinden birini başlattı. Kullanıcılar profillerini özelleştirebiliyor ve müzik paylaşımı yapabiliyordu. Özellikle müzisyenler için önemli bir platform haline gelen MySpace, Justin Bieber ve Arctic Monkeys gibi isimlerin keşfedildiği bir yer oldu. 2005 yılında medya devi News Corporation, MySpace'i 580 milyon dolara satın aldı. Bu olay platformun daha da büyüyeceğini gösteren bir adımdı. 2006 yılında MySpace internetin en çok ziyaret edilen sitesi oldu ve Facebook'u bile geride bıraktı. Ancak zirvede kalmak her zaman kolay değildir. Facebook'un hızla yükselmesi myspace'in çöküş sürecini başlattı. Facebook daha sade ve kullanıcı dostu bir arayüz sunarken MySpace aşırı özelleştirme seçenekleriyle karmaşık bir yapıdaydı. Ayrıca güvenlik ve gizlilik konularında Facebook daha güçlü bir duruş sergiliyordu. MySpace ise bu konulara yeterince önem vermediği için kullanıcı güvenini kaybetti. News Corporation'ın agresif reklam politikası da MySpace'in düşüşünü hızlandırdı. Platform giderek daha fazla reklama boğuldu ve kullanıcı deneyimi kötüleşti. Reklam gelirlerini arttırmaya odaklanan yönetim, kullanıcı memnuniyetini ikinci plana attı. Facebook ise reklamsız, temiz ve akıcı bir deneyim sunarak hızla öne geçti. Mobil teknolojilere yeterince hızlı adapte olamamak da MySpace'in büyük hatalarından biri oldu. 2007 itibariyle akıllı telefonlar yaygınlaşmaya başlamıştı ve Facebook mobil uygulamalarını hızla geliştirerek kullanıcılara her yerden erişim imkanı sundu. MySpace ise mobil uyum konusunda geç kaldı ve büyük bir fırsatı kaçırdı. Bir diğer önemli sorun ise yönetim hatalarıydı. MySpace net bir strateji belirleyemedi. Önce bir müzik platformu olmayı denedi, sonra sosyal medya kimliğine tutunmaya çalıştı. Ancak her iki alanda da başarılı olamadı. Kullanıcılar için anlam ifade eden bir yönü kalmadığında platformundan kitlesel göç başladı. 2011 yılında MySpace sadece 35 milyon dolara satıldı. 580 milyon dolara satın alınan platform birkaç yıl içinde büyük bir değer kaybına uğramıştı. Kullanıcı sayısı hızla düştü ve MySpace popülerliğini tamamen yitirdi. Bugün hala varlığını sürdürüyor ancak eski günlerinden çok uzak bir yerde. Rakiplerini hafife almak büyük bir hataydı. Facebook başlangıçta küçük bir platform gibi görünse de doğru hamlelerle MySpace'i hızla geride bıraktı. Kullanıcı deneyimini ön planda tutmak hayati önem taşıdı. Aşırı reklam ve karmaşık arayüz kullanıcıları kaçırdı. Teknolojik değişimlere hızla adapte olmak ise bir şirketin geleceğini belirler. MySpace mobil dönüşüm sürecini kaçırarak büyük bir hata yaptı. Ayrıca net bir stratejiye sahip olmalıydı. Belirsiz yönlerde savrulan şirketler uzun vadede kimliklerini kaybeder ve başarısız olurlar. Bir zamanların en büyük sosyal medya platformu olan MySpace bu hatalardan kaçınabilseydi belki bugün hala zirvede olabilirdi. Ancak teknoloji dünyası affetmez ve değişime ayak uyduramayanlar hızla unutulur. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu hikayeyi ilginç bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.